Herkese merhaba. Gamzenin El Lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim çok severek yaptığım, tadını da çok beğendiğim müthiş yumuşacık bir ıspanaklı pasta tarifi paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bol kremalı bir pasta. Şimdi malzemelere geçelim. Öncelikle dört adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine aldım ve şöyle birazcık çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum ve şekerle yumurtayı beyazlaşana kadar güzelce çırpalım. Evet, üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı da ıspanak püresini ekliyorum. Ispanakları önceden haşladım. Haşladıktan sonra suyunu süzdüm ve rondodan geçirdim iyice. Püre haline getirdikten sonra pastamızın içerisinde bu şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi müthiş bir renk verdi bile. Evet, tüm sıvı malzemelerimi güzelce karıştığından emin olduktan sonra şimdi azar azar unumuzu ekleyelim. Unu kontrollü ekleyin. Çok e, katı kıvamda olmasın kekiniz. Buna dikkat edin. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Ve tekrardan çırpıyorum. Birazcık daha un ekleyelim. Evet, unum yeterli geldi. Gördüğünüz gibi kıvamı oldu. Kek harcım hazır. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Biraz akışkan bıraktım. Çok fazla koyu yapmayın. E, kelepçeli kalıbımı kenarlarını yağladım. Alt kısmına da yağlı kağıt koydum. Şimdi kek harcımı kalıbımın içerisine döküyorum ve yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Benim kek kalıbım yirmi iki santim. Bu arada onu da belirteyim. Evet, şimdi kekimi fırına gönderiyorum.
Kekim fırından çıktı. Şu anda çok sıcak ama size şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Pamuk gibi bir kek oldu. Çok güzel. Kalıptan çıkardım kekimi. Bakın size şöyle tekrardan ne kadar yumuşak olduğunu göstereyim. Bakın harika, rengi de müthiş. Çok güzel bir kek oluyor. Kesinlikle ıspanak kokusu asla olmuyor içerisinde. Şimdi kremamın yapımına geçiyorum. Kremam için tencereme bir litre süt aldım. Sütümün üzerine bir su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta, çok tepeleme kullanmayalım nişastayı da, bir su bardağı toz şeker ve bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Daha sonra kremamı ocağıma alıp pişiriyorum. Evet, kremam pişti, soğudu. Soğuduktan sonra üzerine bir poşet toz halinde krem şantimi döküp güzelce çırpıyorum şimdi. Kremanın kıvamını sizler de görüyorsunuz. Çok güzel. Harika bir kıvamı var bu kremanın. Kekin zaten yumuşaklığını anlatamam bile. Şimdi kekimi soğuduktan sonra ortadan ikiye kestim. Ee, kenarlarına krema sürmeyeceğim için etrafına kelepçe geçirip e, yapacağım kekimi, pastamı. Şimdi ondan önce kekimin kenarlarından şöyle bir bıçak yardımıyla bir çember çıkartıyorum. Bu kesmiş olduğum kek parçalarını rondodan geçirip üzerine için kullanacağım. Şöyle kenarlarından incecik bir çember kesebilirsiniz. Evet, kestim. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Şimdi kekimin alt tabanını servis tabağıma aldıktan sonra kenarına şöyle çemberimi geçiriyorum. Sizin böyle boş çemberiniz yoksa e, kek kalıbınızın etrafındaki çemberi de kullanabilirsiniz ama biraz alçak gelebilir belki o. Kekimi şöyle e, bir fırça yardımıyla birazcık sütle ıslatıyorum. Çok fazla süt dökmeyeceğim çünkü kekim zaten çok yumuşak olduğu için hafiften şöyle ıslatıyorum. Nemlendiriyorum yani sadece.
Şimdi bunun üzerine hazırlamış olduğum kremamın yarısını döküyorum. Kremanın kıvamını görüyorsunuz. Müthiş. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oluyor. Mutlaka deneyin. Özellikle çocuklarınız için çok besleyici. Onlara ıspanaklı olduğunuzu söylemezseniz bile asla anlamıyorlar zaten. Ispanağın kesinlikle kokusu olmuyor bu pastada. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ispanak yemeyen çocuklar için de mükemmel. Kremamı güzelce her tarafına yaydırdıktan sonra şöyle dilimlediğim muzlarım vardı. Küçük küçük doğradım. Bunları da arasına koyuyorum. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde yerleştirdim. Biraz da içerisine şöyle iri kıyılmış Antep fıstıklarından serpiştireceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beni Instagram'dan Gamzenin El Lezzetleri olarak da takibe alabilirsiniz. Meyveleri koyduktan sonra üzerine bir parça daha krema koyup şöyle meyvelerin sabitlenmesi adına hafiften bir sürelim onu da. Şimdi üzerine ikinci katı yerleştiriyorum. E, kekin üst kısmını altında kullandım. Alt tabanı ise üzerinde kullanıyorum. Çünkü alt kısmı daha düzgün olduğu için en üstünde onu kullanırsanız daha düzgün durur pastanızın üzeri. Güzelce yerleştirdikten sonra şimdi onu da birazcık sütle ıslatalım.
Evet, yeterli. Şimdi üzerine kalan kremamın hepsini döküyorum. Böyle kreması bol bol bir pasta. Çok lezzetli oluyor gerçekten de, hem görüntü olarak hem tat olarak çok lezzetli bir pasta. Evet, döktüm. Şimdi şöyle üzerini biraz düzeltelim. Her yerine yaydıralım kremayı. Evet, tamamdır. Düzelttik. Şimdi kenarlarından kesmiş olduğum kek kırıntılarını bir rondonun içerisine alıyorum. Ve iyice ufalanana kadar rondodan geçireceğim. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu hale gelene kadar rondodan geçirelim. Şimdi bu kek kırıntılarıyla şöyle üzerini süsleyelim. Tamamen hiç krema görünmeyecek şekilde üzerine düzgün bir şekilde yerleşebilirsiniz bu kek kırıntılarını. Tıpkı Antep fıstık gibi duruyor zaten. Ispanaklı olduğu çok da belli olmuyor açıkçası. Şöyle her yerine güzelce dağıtalım. Şöyle son olarak elimle de düzeltiyorum. Bol bol döktüğünüz için zaten eliniz kremaya değmiyor. Şöyle üzerine elinizle düzleyebilirsiniz.
Şimdi bunu bu şekilde buzdolabına alıyorum ve bir gece buzdolabında bekleteceğim. Sabah kenarındaki kelepçesini kaldırıp servise hazırlayacağım. Evet, pastam bir gece dolapta bekledi. Kenarından kelepçesini aldım. Gördüğünüz gibi kremalarında hiçbir akma, kenarlarından taşma durumu söz konusu değil. Görüntü her şeyi anlatıyor. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemenizi öneririm. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.